Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Microsoft Server iki bin yirmi iki e, sürümünün kurulumundan bahsedeceğim. E, bu video gereksinim, bu videoyu çekme gereksinimini e, şöyle duydum arkadaşlar. YouTube'da baktığımda yalnızca bir tane video gördüm. Geri kalanının hepsi iki bin on dokuz yılına ait. Ya da e, iki bin yirmi iki yılındayız ama iki bin on dokuz kurulumu diye videolar var. Ben direkt en güncel sürüm olan şu an e, iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yılının altıncı ayında bulunuyorum ve en güncel sürümü e, M S S Q L ne yazıyoruz? E, iki bin yirmi iki indir diyelim biz. Çünkü şu anda en güncel sürümü iki bin yirmi iki yılına ait arkadaşlar. Şurada zaten Microsoft S Q L kısmına tıklayarak en güncel sürümünün bulunmuş olduğu ana sayfaya yönlendirilirsiniz arkadaşlar. Ben sizlere bu açıklamalarda linki bırakacağım. Siz direkt bu link üzerinden tıklayarak buraya erişebilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi en güncel sürüm yazar. Şimdi ben iki bin yirmi ikiyi anlatıyorum diye siz mesela bu videoyu bir sene sonra izlediniz iki bin yirmi dört yılında ve o yılda yeni bir sürüm yayınlandı. iki bin yirmi dört, iki bin yirmi dört yılına ait yeni bir sürüm yayınlandı. Siz buradaki adımları kullanarak o, bir, e, o yılda yayınlanan sürümünü de indirebilirsiniz. Ya da iki bin on dokuz yılındakini mi indirmek istiyorsunuz? Buraya arkadaşlar ne yazarsınız? Ne yazarsınız? S Q L Server iki bin on dokuz download yazarsınız, indir yazarsınız. Daha sonrasında bakın şurada S Q L Server iki bin on dokuz var. Bunu tıklatarak buradan isterseniz iki bin on dokuz yılına ait olan sürümünü indirebilirsiniz. Ben lafı çok uzatmak istemiyorum. Sizleri sıkmak istemiyorum. Bir an önce indirmeye geçeceğim. Burada arkadaşlar S Q L Server indir yazdıktan sonra en güncel sürümü karşımıza çıkıyor zaten. Daha sonrasında e, bu sayfadayken arkadaşlar alt kısımlara iniyoruz ve karşımıza geliştirici ve Express sürümü çıkıyor. Geliştirici sürümü içerisinde daha fazla özellik mevcut. Ama bizler şu anda amatör yazılımcılar olduğumuz için ya da kendi başımıza öğrenmek istediğimiz için Express versiyonu bizim için yeterli gelecektir. Hem daha ufak boyutta hem de e, işte kısa sürede indirebilirsiniz. Sizin şu anda ihtiyacınız olan her şeyi karşılar. Karşılamazsa da bunu silip daha sonrasında geliştirici modunu ilerleyen aşamalarda indirebilirsiniz arkadaşlar. Ben Express sürümü altındaki şimdi indirim butonuna tıklayarak işlemimi gerçekleştiriyorum. Gördüğünüz gibi birkaç saniye içerisinde exe dosyası indi. Daha sonrasında bu exe dosyasını arkadaşlar bir kere tıklıyorum ve siz görüyor musunuz şu an bilmiyorum. Bana yönetici onayı sordu. Yönetici onayına evet diyerek karşıma bu pencereyi getirttim. Daha sonrasında burada diyor ki hangi tipte indirmek istiyorsunuz bu S Q L Server iki bin yirmi iki? Basic, en temel sürümde mi yoksa daha e, custom sürümünde mi? Yoksa I C O, e, I C O dosyası var arkadaşlarım. Daha, daha doğrusu I S O dosyası var bunların. Onun üzerinden mi indirmek istiyorsun diyor. Biz en kolay yolu tercih edip Basic sürümüne tıklayarak işlemimize devam ediyoruz. Burada diyor ki indirme aşamasında Türkçe dilini desteklemiyorum. İngilizce kullanacağım. Onaylıyor musun? Yes diyerek devam ediyoruz buna. Daha sonrasında e, burada karşımıza bir sözleşme çıkartıyor. Bunu mecburen onaylıyoruz. Accept diyerek e, geçeceğiz ama benim mouse'um bir dondu arkadaşlar. Evet, accept dedim ve sonrasında ilerledim. Burada diyor ki ben C içerisinde işte Program Files'ın içerisinde Microsoft S Q L Server adında bir klasör oluşturacağım ve bunun üzerinden kurulumu sağlayacağım. Bunu onaylıyor musun? Onaylamıyorsan Browse'a tıklayarak sen e, tercihini, seçimini yapabilirsin. Çünkü altı buçuk gigabayta yakın bir boyutu varmış arkadaşlar. Bakın e, minimum free space diyor. Minimum bu kadar alana ihtiyacı varmış. <clears throat> Bunu sağlamanız gerekiyor. Ve bunun haricinde iki yüz yetmiş sekiz megabaytlık bir e, indirme gerçekleştirecekmiş. Ben buraya indirebilirim. Hiçbir sorun yok. Sizlere de bu şekilde bırakmanızı tavsiye ederim. Sonrasında install diyerek buna devam ediyoruz. Ve karşımıza şu anda indirme ekranı çıkıyor. Bu ekran yaklaşık iki ila üç dakika arasında sonlanıyor arkadaşlar. Ben don durduracağım burada. Sizlerin vaktini çalmak istemiyorum. Bittiğinde devam ettireceğim. Evet arkadaşlar, tekrardan devam ettiriyorum videoyu. Dediğim gibi birkaç dakika sonrasında e, internet hızınızla doğru orantılı olacak bir şekilde kurulumu tamamlıyor. Şu an biz kurulumu tamamladık ama bu kurulum e, server kurulumuydu. Yani bilgisayarınıza bir sunucu kurdu. E, bunu arkadaşlar şu anda kontrol etmemiz pek mümkün değil. Ancak e, siyah ekran dediğimiz e, komut ekranından yönlendirilebilir. Biz bunu engellemek için e, şurada görmüş olduğunuz Install S S M S ismindeki e, bir arayüzü bilgisayarımıza indiriyoruz. Buna tıkladığımızda hangi tarayıcıyla açmak istediğimizi soruyor. Ben Google Chrome'la açıyorum ve karşıma bu Management Studio'yu indirebileceğim bir siteye yönlendiriyor beni. Daha sonrasında arkadaşlar şu alt kısımlara gelerek burada gördüğünüz gibi Free Download for S Q L Server isminde S S M S isimli bir dosyayı bize indirtiyor. Bunu indirip kurulumunu tamamladığımızda artık S Q L Server'ı e, bir arayüz üzerinden kontrol edebileceğiz ve böylece kurulumumuzu bitirmiş olacağız. Şimdi arkadaşlar burada on dokuz nokta bir sürümü diyor ama siz bu videoyu izlediğinizde e, yirmi bir nokta iki, otuz nokta beş, bilmiyorum tabii böyle şeyler olabilir mi? Biraz atıyor olabilirim. Ya farklı sürümler anlamında söylemek istiyorum bunu. Farklı sürümleri oluyor olabilir. En güncelini koyar zaten buraya. Gidip de illa on dokuz nokta biri indireceğim ben demeyin. Ne varsa karşınızda onu indirin. Hiçbir problemle karşılaşmazsınız. Şimdi buna bir kere tıklıyorum ve alt tarafta bir exe e, indirmek için Bekletiyor beni. Bunu indirdiğinde kurulumumuza devam edeceğiz. Ben durdurayım. Bir dakika, bir dakikadır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda exe dosyamızı indirdi. Şurada görüyorsunuz. Buna bir kere tıklayarak e, karşıma yönetici yetkisini çıkartacak ve ona evet diyerek kurulumuma devam edeceğim. Şimdi de gördüğünüz gibi karşıma indirme penceresi geldi. Yine burada e, C içerisinde Program Files'ın altında Microsoft Server Management Studio on dokuz isminde bir klasör oluşturacakmış ve bunun üzerinde kurulumu sağlayacakmış. Ben hiç change deyip e, kurduğum yeri değiştirmeyeceğim. Tabii ki sizler değiştirebilirsiniz. Ben böyle e, install diyerek devam ediyorum arkadaşlar. Sonrasında tekrar benden bir yetki istiyor, yönetici yetkisi. Ona evet diyerek devam ettiriyorum. Sizler de aynı adımları uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Burada şimdi indirme işlemlerini yapacak. Ben yine durduracağım videoyu. Çok uzamasını istemiyorum. Sizler de bunları beklemek zorunda kalacaksınız yoksa. Evet, bittiğinde sizlerle tekrar olacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda indirme işlemi tamamlandı. Gördüğünüz gibi Setup Completed diye bir e, karşıma successful, başarılı ekranı çıkarttı. Artık burada kurulumumuzu tamamen tamamlamış bulunduk. Close diyerek bu pencereyi kapatıyoruz ve az önceki kurulum ekranındaki penceremizi de sonlandırabiliriz arkadaşlar. Burada e, sunucu name'imiz yazıyor. Şu anda yine benim mouse'um dondu. Sunucu name'imiz burada yazıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Artık bütün işlemlerimiz bittiği için close diyerek devam ediyoruz. E, çıkmak istediğine emin misin diyor. Evet diyorum ve çıkış işlemimi gerçekleştiriyorum. Daha sonrasında arkadaşlar Windows'un başlat ekranına gelip buraya tıklayıp e, Management Management yazarsanız, yazdığım gibi arkadaşlar yazarsanız bizi Management Studio'ya yönlendirir ve buna bir kez tıklayarak e, interface'imize, yani S Q L Server'ı yöneteceğimiz panele bize aktaracak arkadaşlar. Daha sonrasında veri tabanımızı oluşturup tablolarımızı oluşturarak artık kod yazmamıza, e, veri tabanımızı kullanmamıza başlayabiliriz arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz Connect to Server, e, sunucuya bağlantı kısmında Connect diyerek direkt sunucumuza bağlanabiliriz ve buradan database işlemlerimizden sağ tıkla New Database diyerek yeni bir veri tabanı oluşturabilir ve içerisinde tablolar oluşturarak işlemimizi gerçekleştirebiliriz. Video çok uzamış olabilir arkadaşlar ve aralarda e, yanlış çevirilerim, yanlış kullanımlarım, hatalarım olmuş olabilir. Sizlerden bunlar adına özür diliyorum. Ben de sizler gibi arkadaşlar e, şu anda yazılıma yeni başlamış, birkaç yıl olmuş bir arkadaşınızım. Kendi bildiklerimi sizlere aktarmak istedim. Kurulum bu kadar basitti. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hatalarım olduysa affola diyorum. Görüşmek üzere. İyi günler.